Reklamdan döndük.
Biz buradayız.
Siz de oradaysanız olacak o kadar devam ediyor.
Ne oluyor lan?
Hırsızlık deyip geçmeyin. Siz de bir hırsız olabilirsiniz. Diyelim ki bu evden bir televizyon çaldınız. Ne yapacak bu evin ahalisi? He? Ne yapacak? Gidip bir bayiye televizyon alacak. Televizyon aldığı bayi kazanacak. Bayideki çalışan elemanlar kazanacak. Televizyonu üreten fabrika kazanacak. Fabrikada çalışan işçiler kazanacak. Ve ülkenin ekonomisi artacak. İşte krizle mücadele budur. Yapacağınız en küçük bir hırsızlıkla ülkenin ekonomisine faydalı olabilirsiniz. Haydi hep birlikte krizi çözmeye.
Ay ne oluyor be?
Ay ben bu reklamı biliyorum, demek bizim evde çekiyorlar, harika.
Yani hırsız değil mi bu?
Yok, bir bankanın eski genel müdürü ya da çok ünlü bir ekonomist. Ay belki de bir köşe yazarı, ne bileyim ben.
Hayır, bizim televizyonu kucakladı da.
Oh be, iyi ki bu reklamları icat etmişler. 2 dakikada yırttım, iyi mi? Hadi hep birlikte yeni bir ev bulmaya. Bay bay.
Ulan memleketin ekonomisi ne hale gelmiş, iyi mi?